Size Bergen'den selamlar. Bergen'e geldim. Bugün günlerden pazartesi. Ee, pazartesi öğlen uçak bileti aldım. Son kararla uçakla geldim. Şu anda bir büyük bir limandayım. Bu limanda da şöyle arkamda gördüğünüz gibi küçük bir marina girişi var. Ufak bir port. Ee, tekneler buradaymış. Şimdi ben de tekneleri de ilk defa sizinle birlikte göreceğim. Bir şifresine girelim bakalım. Açtık kapıyı da giriyoruz. Ben de tekneleri yeni göreceğim. Burada iki tekne var. Ee, bu iki tekneyi satın almışlar. Ben Türkiye transferini yapacağım sadece. Ee, tekneleri ben almadım. Yani alırken ben yoktum. Tahmin ediyorum ki evet, şu iki tekne. Bakın bir tanesi bu. Şöyle göstereyim size. Ben de şimdi sizinle görüyorum. Şöyle bir kuzey teknesi. Diğeri de bu yanındaki olması lazım diye hatırlıyorum resimlerden. Bu iki tekne. Bu iki tekne satın alınmış. Bu iki tekneyi bakacağım şimdi, inceleyeceğim. Şöyle bir şey var. Ee, bu tekneyi alan arkadaşlar Hollanda'da yaşıyorlar. Türkler. Bu iki tekneyi satın almışlar. Ee, fakat bilgi yok. Hani motor durumu nedir? Tekne Türkiye'ye gidebilir mi, gidemez mi? Önce dedim bir inceleyeyim tekneleri, bir bakalım seyir yapabilir mi Türkiye'ye kadar, durumu nedir vesairedir. Ee, bugün burada kalacağım. Bu tekneleri inceleyeceğim. Gidebilecek durumdaysa eksikleri neler, yapılması gereken tamirat, bakım vesaire onları belirleyeceğim. Liste hazırlayacağım. Bu şekilde ve şunu söylemek istiyorum. Lütfen YouTube'daki videolara bir beğeni atın, bir yorum yazın, bir paylaşın. Yani burada çok fazla emek harcıyorum bunlar için. Biraz motive olmam gerekiyor bu konuda. Ee, lütfen beğeni atmayı unutmayın. Bir de şu fiyat olayını söyleyeyim. Bakın teknelerin fiyatlarını e, videonun sonlarına doğru paylaşıyorum. Bu Merry Fisher'lar olsun, e, Elan Impression olsun kırk beşi. Bunların hepsinin fiyatlarını ve başka tekne fiyatlarını da videonun sonlarına doğru paylaştım. Fiyatlar orada mevcut. Bana bunun için mesaj atıyorsunuz ya da yorum yazıyorsunuz tekne fiyatları ne diye. Teknelerin fiyatlarını her zaman sonlara doğru söylüyorum. Biraz daha sabredin, videonun sonlarını da izleyin. Teknelerin fiyatlarını da öğrenmiş olursunuz. Lütfen beğeni ve yorum bekliyorum. Yani beni biraz daha motive edin ki size çok daha fazla tekneyi gezdirebileyim ben de. Ona göre görüşürüz şimdilik. Şöyle gene göstereyim tekneleri. İlginç, güzel bir tekneye benziyor ama bir bakalım durumları ne. Evet. Şu yelkenli galiba. Ya da bu değil galiba ya. Şuradaki mi acaba? Bir dakika bak şimdi bu da olmayabilir. Şuradaki de olabilir. Bir dakika onu şimdi gördüm. O mu acaba? Hello. Hi. Acaba bu muydu? Bak şimdi teknelerin fotoğraflarından bir hatırlamam lazım.
Bir tekne var. Bir yandan da burada teknelere bakan kişi yazıyor bana. Evet, o tekne değil. Yani oradaki o mavi tekne. Hello. Evet, bir diğeri de buymuş. O değilmiş yani. Peki yelken değil bu. Bakalım. Oo, teknede bomba bile yok. Yani bomba var da bombayı da sökmüşler, yana koymuşlar. Oo, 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 oo. Bu ne? Halatlar, halatlar. Ne? Şarküteri niye buraya geliyor? Bu ne teli ya? Kim? Oradan gidiyor. Böyle. Evet, tekneler bu. Bakalım bir inceleyeceğiz tekneleri şimdi. Evet, güzel bir var bunlar. Yani şu kırmızı değilmiş. Şu mavi. Şuna bir çıkalım bakalım. Bot da onun botu mu? Hmm. Şimdi ne haldeyiz bakalım bir. Şöyle bir bineyim koyayım şunu. Oy oy oy. Hoppa. Hiçbir şey yok. Evet, şimdi tekne. Evet. Kuzey teknesi. Arkada böyle bir, burada bir böyle bir yer var. Kapak açılıyor. Görüyorsun burada. İki kişilik bir kamera. Evet, sizlerle birlikte beraber görüyoruz bak tekneyi.
Ee, şimdi şöyle bakalım. Girelim içerisine. Oy oy. Açalım, biraz ışık girsin teknenin içine. Teknenin içi çok. Oo, burası yağ dolu. Bu tekneler Türkiye'ye gitmez abi. Tekneler Türkiye'ye gitmez gibi duruyorlar. Mazot mu, yağ mı? Oo. Yok abi, bu tekneler Türkiye'ye Mürkiye'ye gitmez. Maalesef. Hurda. Maalesef öyle. Maalesef şuraya bir oturalım, iki dakika bir dinlenelim bakalım. Tekne sahiplerini bir arayacağım şimdi, konuşacağım. Yani Türkiye'ye götürmeye değmez. Maalesef öyle. Birazdan bir gezeriz bu teknelerin içinde bir bakarız ama bu teknenin içi yağ dolu zaten. Teknelerle yola mola çıkılmaz abi. Ya Türkiye'ye götürsen ne yapacaksın bu tekneyi? O da var. Aha, tavanlar mavanlar düşüyor. Çok bakımsız tekneler. Bunlar Türkiye'ye gitmez. Evet, bu da bir ders olarak çekilen bir video olsun. Bu arkadaşlar bu tekneleri almışlar ama yani ilkindeyim. Hurda, açıkça söyleyeyim, bu tekne hurda. Diğeri de büyük ihtimal hurda. Yani bu tekneler Türkiye'ye Mürkiye'ye gitmez. Bırak Türkiye'ye, buradan çık, ben şuradan fiyortlara bile gitmem. Çok açık ve net söyleyeyim. Şimdi size bir göstereyim gene, bu da bir ders nitelikli bir olsun. Fiyatlarını bilmiyorum kaça almışlar. Onları da bir soracağım, öğreneceğim, sizinle paylaşacağım. Şöyle bir tanıtayım size de bunu yine de. Bakın şöyle başta bir kamera var. Tamam mı? Ufak bir kamerası var. Bak tavan gitmiş artık, açmıyor. Böyle kafayla tavanı itiyorum. Şöyle. Ha, temiz bir şey olsaydı bu. Evet, gerçekten hoş bir tekne. Temiz, bakımlı bir şey olsaydı. Değişik yani. Bakın burada böyle bir salonu var. Yani şöyle bir masa, oturma yeri. Şurada bir mutfak. Artık yani teknenin içi öyle bir şey olmuş ki bak. Abi şuraya bakar mısın? Sadece mazot dolmuş sintine. Mazotla. Ay, ay. Hadi şurayı açayım. Burada bir buzdolabı var. Bitik tekneler ya.
Şöyle burası motor dairesi. Aa, bu wow, içi gidik. Motor. Of, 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 of. Günah. Aslında tekne şekil olarak falan çok güzel. Tam böyle kuzey teknesi. Şimdi başta bir kamera var. Burada böyle oturma grubu. Burası mutfağı. Tamam, burasının güzel bir tenteli menteli olsun. Ve arkada bir tane yatak odası daha var. İki tane tek kişilik yatak. Aslında güzel. Hoş bir tekne. Değişik ama bu tekne bırak Türkiye'ye gitmeyi dedim ya, şurada karşıya kadar gitmez bir. Yani şöyle yelkenli yani. Bak şöyle göstereyim de üstten de. Yelkeni var. Burada bu tekne ya. Burada ya. Aslında hoş bir tekne. Ama işte diyorum ya arkadaşlar, kendi başınıza kendi başınıza iş yapmayın. Kendi başınıza yani tekne almaya böyle şeye kalkışmayın. İşi bilmiyorsanız yani kalkıp geleceksiniz, inceleyeceksiniz, araştıracaksınız. Ancak öyle. Yoksa böyle bir hüsran. Diğer tekneyi de anladığım kadarıyla o da burada ya. Bunları çöpe ayırmışlar da. Durum o. Şimdi bir gidelim onun içine de bakalım. Onun içi de ne alemde. Ondan sonra ne yapacağımızı bir tekne sahiplerini arayayım ben. Konuşayım onlarla. Ona göre görüşeceğiz. Evet. Yine şunun dışını da göstereyim tekrar size şöyle. Ama hurda. Çöp. Gidelim bir de ikinciye bakalım onun durumuna. Yani işte bazen çok ucuz ilanlar oluyor. Anlatabiliyor muyum? Çok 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 uygun fiyatlara ve iki bin üç bin euroya dolara tekneler. Fotoğraflara aldanmayacaksın. O tekneler böyle çıkıyor maalesef. Evet, şu tekneye de girelim bakalım içine. Yani ki bir de sırtımda çanta hazır geldim. Ben böyle tekne ne kadar kötü olursa olsun geceleri teknede kalırım. Hani diğer hocanın teknede içi dağınık doyduğunu topladım ettim. Ha, teknede kalırım yani. Hiç gitmem öyle oraya otele motele. Ama bunlarda kalmanın imkanı dahi yok. İçinde bile kalınmaz. Yani mecburen bu gece otelliyiz. Bu orada.
Günah. Bunun içine bak. Aa bu. Vay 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 vay, ne bunlar ya? Aman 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 aman. Harbi hurda. Yani hurda niyetine satın alınır bunlar. Abi içerisinin haline bakın. Allah içeriye. Oo bak. Şöyle göstereceğim. Yani gireyim diyorum da girmeye bir bak. Suya bak. Farşlar su dolu bak. Şuradan nasıl sular çıkıyor. Aman aman aman. Tekneye hiç girmeye bile gerek yok. Evet, bunlar çöp tekne. Benim için de şöyle göstereyim size abi. Bak. Şuraya basıyorsun. Her yerden su çıkıyor. Tekne su içinde. İçi öyle bir rutubet kokuyor ki aman aman aman. Bakar mısın tekne? Bu teknelerin hikayesini anlatacağım size. Hani çok tekne gezdim. Ee, tamam bakımsız oluyor, o oluyor, bu oluyor. Abi bu tekneler hurda olmuş artık. Diyeceğim tek şey o. Abi motora bakar mısınız? Şuradan göstereyim bak. Alternatörün hale bak. Günah. Allah'a günah. Halat malat hiçbir şey yok teknede. Yani bu tekneyi buradan çıkarıyorum desen, hadi hazırlıyorum desen bir on bin euro kafadan gider yani. O da ara burada uğraşılır mı bu tekneyle? Yapsan da bir şeye benzemez burada. İşte bu işler böyle arkadaşlar. Bütün ahşaplar suyu almış artık teknede. Diğeri de şuydu bak. Durum bu. Anlatacağım şimdi size bunun hikayesini. Böyle. Evet. Bu da güzel bir ders oldu.
Böyle iki üç bin euroya tekne var. iki üç bine var da. İşte halleri de bu. Tekneden başka her şeye benziyor. Hani kendimi gözü kara olarak tanımlarım ama bu gözü karalığı da geçiyor. İşte bu salaklığa girer. Yani böyle bir tekne alıp Türkiye'ye gelmeye kalkarsanız arkadaşlar maalesef yolda Mayday çekersiniz. Sizi kurtarsınlar diye. Hiç bakmaya bile gerek yok. Abi hurda. Çok. Evet. Buraya kadar gelmişken diğerine de baktık. Buna da baktık. Şurada oturalım. beş dakika hava alayım. Tekne sahipleriyle görüşeyim. Durum bu. Siz siz olun. Bakın üç kuruş kar edeceğim diye beş kuruş zarar etmeyin. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Yani üç kuruş beş kuruş kar edeceğim diye çok büyük zararlara girmeyin. Onun için her zaman bu bir tek ben değil, başkası olur, arkadaşınız olur, dostunuz olur. İşi bilen insan yanınızda olsun. Bu çok önemli. Yoksa bu duruma düşersiniz. Görüşürüz. Evet, iyi akşamlar. Bugün teknelere gezdim. Durumları gördünüz. Ee, şöyle anlatayım. Şimdi bu arkadaşlar e, iki tekneyi almışlar. Ortalama tahmin edersem tanesini dört bin beş yüz beş bin euro gibi bir fiyata alınmış. Yani iki tanesine on bin euro verilmiş bu iki tekneye. Ee, osu busu herhalde motor çalışmamış, o bu falan filan bir on beş bin euroya patlamış bu iki tekne. Ama bu tekneler işte dediğim gibi arkadaşlar çok ilan var böyle dört bin euroya beş bin euroya tekneler. Maalesef durumları bu şekilde oluyor. Yani öyle uzaktan bakıp internetten görüp vesaire sakın tekne almaya kalkmayın. Bakın Norveç her şey çok güzel. Kesinlikle görmeden bakmadan tekne almayın. İkinci konu, bu tekneyi satanlar Ukraynalı. Şimdi bu Norveç'te burada da e, bu savaştan dolayı çok fazla Ukraynalı var. Bak Ukraynalı'dan, Polonyalı'dan uzak durun abi. Norveç olsun, orası olsun, burası olsun. Bunlar tekne satıyor. Bunlardan kesinlikle uzak durun. Fiyatlara aldanmayın. Tekneyi görmeden. Ana o dört bin euro ne olacak alır getiririz imkanı yok. Yani tekneler bitmiş.
Yani şimdi sahipleriyle konuştuk. Bunları burada satabildikleri fiyata bir şekilde satacaklar. Zararın neresinden dönerlerse karlar. Abi dediler başka bir tekne bakalım. Yani en azından başka bir tekne bul bize, onu getirelim dediler. Şimdi onlara başka bir tekne bakacağım. Şöyle uygun fiyatlı, güzel, temiz. Onlara bir tekne bakacağız. Yarın Oslo'ya geri dönüyorum. Ee, dört beş tane tekne gezeceğiz iki gün içinde. Şöyle güzel tekneler belirledim. Çıkalım bir onları dolaşalım, iki gün gezeyim. Birkaç kişiye tekne bakıyorum çünkü daha onlara da bakacağım. Durum bu arkadaşlar. Yani sakın ve sakın. Ucuz, şu bu. Norveç dahi olsa her yerde muhakkak çöp var abi. Bunu unutmayın hiçbir zaman. Çok duyuyorum çünkü gruplarda bazen abi beş bine de var, dört bine de var bunlar. Abi bunlar Türkiye'ye bir ay gelmez. Hani kamyona yükleseniz etseniz götürdüğünüze ettiğinize değmez. Çok açık söyleyeyim, değmez. Onun için aman dikkat diyorum. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Dolaşmaya devam edeceğiz. Görüşürüz. İyi akşamlar.